Arkadaşlar merhaba. Derslerimize devam ediyoruz. Daha önce temalar ile ilgili bir içerik türü oluşturmuştuk. Ben ekstradan birkaç tane daha tema ekledim. Şimdi ise Views ile bunları istediğimiz şekilde göstermeye geldi. Yapı kısmından Views seçelim. Şimdi burada birkaç seçenek var. İçeri aktar diyor. Yani bir başka buradaki hazır olanları kullandıktan sonra, değişiklikten sonra dışarı aktar dediğimizde tekrar eski haline içeri aktarabiliyoruz. Yani ya da başka birisi bir sayfa yapmışsa buradan içeri aktarabiliyoruz. Ama biz buradan ne yapacağız? Yeni bir görünüm oluştur diyeceğiz. Şimdi biz içerik burada ilk önce karar vereceğiz. Örneğin isim ne diyelim? Temalar diye yazalım. Şimdi içeriklerde yani göster dediğimizde yorum mu gösterelim? Yani işte nedir? Bir sayfa yapabiliriz. O sayfada tüm yeni yorumları gösterebiliriz. İstersek dosyaları, istersek işte bu kullanıcıları ya da işte şu etiketleri, şu sınıflandırmaları görebiliriz. Bir içerik diyelim. Daha sonra burada seçenekler çıkıyor. Bunlar içerik türleri gördüğünüz gibi makale, tema ve temel sayfalar. Biz temayı seçelim. Daha sonra burada nedir işte ilk önce yeni olanı mı göstereyim yoksa eskiler yukarıda mı olsun diyor. İşte biz ne diyelim? İlk önce yeniler görünsün. Şimdi burada karar vereceğiz. Biz sayfa olarak mı göstereceğiz yoksa blog alanı olarak mı ekleyeceğiz? Şimdi biz ne yapalım? Önce sayfa olarak işte sayfada ne diyor? İşte bu kısmı oluştur diyor. Daha sonra sayfa oluştur. İstiyorsanız bunu link olarak verelim. Mesela ana menüye link olarak verelim. Şimdi de geldik. Sayfanın başını da yazabiliriz. İstersek buradaki uzantıyı değiştirebiliriz. Burada görüntü formatları var. Grid yapı işte 2'ye 3'e bölme gibi. İşte HTML list alt alta. Jump menü dediğimiz bir açılır select list seçeneği açılıyor ve oradan geçebiliyoruz. İşte tablo ve liste diyor. Yani biçimsiz liste diyor. Biz grid seçeneği seçelim.
Şimdi burada grid seçeneğinde haricinde bir de işte full post dediği, yani içeriye girdikten sonraki kısmımı göstersin. Veya işte özeti mi göstersin ya da sadece başlığı mı göstersin ya da biz içerik türü oluştururken kullandığımız field'ları mı? Fields'ları seçelim. Şimdi hepsini oluşturduktan sonra edit diyelim geçerek. Şimdi view sayfamız açıldı. Şimdi burada alt kısımda ön izleme görünüyor. Şimdi neden sadece başlıkların olduğunu göründüğünü söylersek, çünkü fields olarak sadece biz başlığı göster dedik. Şimdi onun haricinde üst kısımdan başlayalım anlatmaya. Display seçeneğinde biz page, yani ilk başta demiştik ya, işte sayfa mı olsun, blog alanı mı? İşte biz sadece sayfayı seçtik şimdiden. Sayfanın da uzantısı gördüğünüz gibi burada. Buradan da istediğimiz gibi değiştirebilir. Ve ön izlemesinde birazdan kaydet dedikten sonra gördüğünüz gibi uyarı var. Kaydet dedikten sonra buradan da sayfamıza bakacağız. Aynı zamanda başlık burada. İşte biz grid oluşturmuştuk. <coughs> Grid'in ayarlar kısmına gelelim. Yani sayfanın biçim olarak. İşte burada diyor ki horizontal, yani yatay olarak 4 tane, dikey olarak da 4 tane. Hangisini seçeceğiz? Örneğin bazı video sitelerinde falan işte alt sütunlar olur 3-4 tane. Dikey olarak biz diyelim ki 2 tane. 2 tane dikey sütun oluşsun. Daha sonra uygula diyoruz. Uygula dediğimizde gördüğünüz gibi 2 tane burada, 2 tane burada olacak şekilde oluştu. Daha sonra istersek göster fields demiştik. Ayarlar seçeneği var. Bunun haricinde bir saniye. Fields seçeneği. Haricinde içerik kısmı var. İçerik kısmı dediği nedir? Yani ya özet ya da ön tanımlı olan full kısmını gösterebiliyoruz. Biz fields seçelim çünkü buradan şimdi istediğimiz her şeyi gösterebileceğiz. Şimdi burada süzgeç kısmı var. İşte burada arama kısmı, global ve içerik kısmı var. İçerik kısmı yerine işte buradan yazalım. Önce neyi gösterelim? Resim diyelim. Bakın resim dediğimizde not temalar, yani temalar içeriğinde kullanılıyor diyor. Daha sonra ekle ve ayarla diyelim. Şimdi burada label diyor, yani başlık olsun mu? Hayır diyorum. Format, resim, resim stili yine %100 diyelim ya da büyütelim, medium diyelim. Ondan sonra resim bağlanacağı yer, evet, içerik kısmına ekstradan bir herhangi bir kod eklemek istiyorsak ya da bir stil tanımlamak istiyorsak buraya yazabiliyoruz. İstersek tanımlayabiliriz. Ne diyelim?
Field, tema, resim dedim. Ondan sonra rewrite kısımlarını falan ileride göreceğiz. Çünkü nedir işte burada ekstradan farklı bu resim özelliklerini de aktarabileceğiz. Onları kapatalım. İşte devamını göster kısmı var. Daha sonra biz öncelikle temel olarak Apply dedik. Uygula dediğimizde gördüğünüz gibi resimlerde çıktı büyük bir şekilde. Ondan sonra ne eklemek istiyoruz? Biz ne ekleyebiliriz? Sürümü ya da sürüm hemen hemen hepsini ayrı kategori de ekleyebiliriz. Kategori zaten tema, işte sürüm diyelim. Sürümün şey olsun, başlığı olsun, bağlantım olsun, metin olsun, metin olsun, sürüm görünsün. Daha sonra yine uygula diyelim. Evet, daha sonra yine gördüğünüz gibi kategori temalar, kategori kısmını kaldır demiştik. Otomatik aktif ediyor. Kaldır dedik. İşte sürüm kısmı da gördüğünüz gibi hepsi listelendi. Şimdi bunun bir de sıralamasını değiştirmek için buradan değiştirebiliyoruz. İşte genellikle nedir? Resim üst kısımdadır. Ondan sonra başlık, ondan sonra sürüm olarak ayarlayalım. İstersek işte kullanıcının ekleyen kişi falan da olabilir. Bunu da ekleyebiliriz. Ondan sonra filter seçeneği var. Şimdi içerik yayında olanları göster sadece. Ya da bunu kaldırdığımızda yayında ve yayında olmayan her şeyi gösterecek. İşte tür olarak temaları seçtik. Peki bunun haricinde neler olabilir? Neler olabilir dediğimizde şu vardır. İşte editörün seçimi diye bir seçenek yaparız field'larda. İşte bir radyo buton koyarız. Radyo buton koyduğumuzda işte editörün seçimi. Orayı bir seçtiğimizde nedir? Buradan da işte filter seçeneğinde ne yaparız? Onu seçeriz. İşte burada nedir? Yayında ve yayında olmayanlar, işte yorum sayısı, işte şu kadar olanlar görünsün, işte şu türde olanlar görünsün ya da şu etiketteki ekli olanlar görünsün gibi istediğimiz birçok seçenek mevcut. Bunu ilerleyen zamanlarda daha fazla. İşte daha sonra sıralama seçeneği işte nedir? En yeniden en eskiye doğru. Şu an en yenide ben bunu sonra en son eklemiştim. İşte nedir? Buradan değiştirdiğimizde görünüme bakalım.
Gördüğünüz gibi nedir? En eskisi. Yani ilk eklediğim buraya geldi. Biz ne yapalım fakat? En yeni yukarıda olsun. Zaten ilk başta seçmiştik. Yani Drupal 7 ile gelen özelliklerden biri bu. Onun haricinde burada işte izinler var. Yani herkesin sorduğu, yani herkes bütün içeriğimi görsün mü görmesin mi? İşte rol var. Nedir rolde? Bu kullanıcı mı, yöneticiler mi, misafir kullanıcılar mı? Bunun gibi izinleri buradan ayarlayabiliyoruz. Onun haricinde menü kısmı zaten söylemiştik. Onun haricinde burada kaç adet göstereceği var. Örneğin biz aşağıda 4 adet varken biz ne diyelim? 3 diyelim. 3 sayfa. Pardon. Nedir? 3 tane. Kaç sayfa oldu bu? İşte sayfada ilk, önceki, sonraki, son kısmını da gösterecek. Biz kaç adet gösterileceğini seçelim. Gördüğünüz gibi 3 tane seçti. Onun haricinde de işte ikinci sayfaya geçmek için sonraki, son veya ilk seçeneğe gelecek. Biz ne yapalım bunu? İşte 2, 2 gittiğini düşündüğümüzde ne diyelim? Yine 10 tane diyebiliriz. Evet, 10 tane dedik. Daha sonra kaydet diyelim. Kaydet dedikten sonra burada bu sayfadan tıkladığımda gördüğünüz gibi alt alta ve yan yana seçenekler halinde işte geldi. Ve CSS ile neler yapabiliriz derken işte az önce bir değer vermiştik. İşte alt tema kurulumunu anlatmadık ama yine de buradan bir CSS'e tanımlama yapabiliriz. Orada ne yazmıştık? Field tema resimdi galiba. Süslü parantez açalım. Ne diyelim? Float left diyelim. Border radius. İşte ne diyelim? 4 piksel diyelim. Ondan sonra kaydet. Ctrl R diyelim. Aslında kenarları da beyaz olduğu için net görünmeyecek.
Img ne yapalım? Border 1 piksel solid. Buradan kontrol edelim. Fill tema resim. Evet, şurada noktayı unutmuşuz. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> bir noktayı unutmamız. İşte gördüğünüz gibi hem kenarları yuvarladı hem de bir piksellik bir çizgi oluşturduk. Alt alta sıralamak istiyorsak da yükseklik değerler verebiliriz. İşte ne diyelim, 220 pikseldi galiba stil resmimiz. Nedir? 220'yi oluşturalım. Gördüğünüz gibi işte ne yaptık? 220'ye çıkararak ayarladık. Onun haricinde bir de uzunluk değeri verelim ki hepsi aynı olsun. Yine kaydet diyoruz. Ctrl R ile. Evet. Gördüğünüz gibi istediğimiz şekilde, istediğimiz özellikte görüntüler oluşturabileceğiz. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar.